Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Brawlhalla oynuyoruz. Yanımda Faruk ve Umut var. Hoş gel hoş geldiniz arkadaşlar, kardeşim, kuzenim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu bayağı saçma bir giriş oldu. Neyse, başlayalım oyuna. Ee, oyunda farklı farklı modlar varmış. Ee, şimdi biz farklı bir mod bulduk. Ee, dört kişi iki takım halinde birbirine karşı savaşıyor. Birer birer savaşıyoruz. Şimdi oynarken daha iyi anlayacaksınız.
Umut sen bota karşı.
Tamam, birimiz bota karşı savaşacağız.
İyi, sen. Şimdi bot ölünce ben geleceğim ya da Umut ölürse Faruk gelecek bota karşı.
Bu arada bot ee, hangi zorlukta?
Hard. Yani şu anda büyük ihtimal size eşit oynayacaktır. Az önce medium denedik. Ee, medium <laughs> ee, kendini aşağı falan attı. O yüzden hard'a almaya karar verdik. Gerçi zor da biraz zorlayacak gibi ha.
Lan nasıl kurtuluyor? Fatih'ten kurtulmayı öğrenmiş he bu.
<laughs> Şimdi benim ilk olarak silah bulabilmem lazım. Aa, buldum.
Hayır ya, ben alacaktım onu, alamadım.
Lan yukarı yukarı.
Silah değiştirmek hiçbir şey yaramayacak.
Ha, yanlış şeye bastım.
Sıradakini alayım. Sizin gibi şerefsizlik yapardım da neyse, alın hadi. Bir dakika, bir dur bir dur bir.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Tamam, devam.
Fatih'in o özel, Faruk'un özelliği biraz daha uzağa gidiyor olabilseydi. Vursam bir iki kere falan ölecek ha. Bir iki kere vur.
Arkadaş bu nedir ya? Hadi bir de yumruk.
Kendi silahını da attı bak, o kadar istiyor senin silahın olmanı.
<laughs> Lan bak, ben bunu yapsam şimdiye çıngar çıkardıydınız. İkiniz de ya.
Doğru diyor.
Hiç ben asla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Fatih o kadar, Faruk o kadar can bırakıp nasıl ölebilirsin?
Öldün. Öldün. <laughs>
Sıradakini alayım. Al silah.
Ne haber?
İyi sen.
Ne oldu?
Tamam şimdi ben geri geliyorum. Bak şimdi izin vermeyecek o silahı almamam. Bir kılıç daha ver bu oyun. Bir kılıç daha ver. Adama bak nasıl bir silah. <laughs>
Aa ya, yanlış bastım yine ya.
Ben niye atıyorum silahı ya?
Hayır ya.
Lan.
Tutunuyordum.
Hiç netten çıkmıştın.
Dipten çıktım, tutunuyordum az kalsın ya.
Aa dur, hareket ha, edebiliyorum. Az önce e, bir dakika. Ha tamam oldu. Adamın taktiğe bak, silah kafama fırlatıyor ya. Ben böyle bir teknik görmedim hayatımda.
Efendim.
Öldün.
Edit yapmayı.
Aa.
Aha kılıcı aldım.
Umut ikimizin iki canını da götürdü.
Gel gel. Ben az önce oynayamadım, ondan oldu bunlar. Az önce bana silah vermediniz. Siz bana silah verin, ben birebir de yenerim sizi.
Alırsın Umut.
Bot bile beni öldürebilir şu anda. Bir koy söyleyeceğim.
Bot seni alır.
Yok bu bottan bir iş olmaz ya. Hakikaten söylüyorum.
Oğlum bot da senin gibi gök yerin dibinden çıkıyor ya.
Bot çıkar da dur bakayım.
Umut ikimizin de canını alabilir.
<laughs> Ne güzel vurdum öyle.
Ya ben şunun hangi tuşa basıldığını unuttum. Karıştırıp duruyorum ya.
Ben kılıcımı aldım.
Bari genelden yarı canını düşürdüm.
Bir ve bir.
Hadi al hadi, dokunmuyorum. Kalsın kardeşim.
One eternity later.
Ah. Tamam oldu. Oh be. <laughs> Geliyorum.
Başarabilirsin.
<laughs> Ve kazananımız ben oldum.
Kimden kaçtı ya?
Boş boğazım.
Alkış bana.
Alkış sana.
sekiz yüz doksan dokuz ne ya?
<laughs> Bota bak, bot dört yüz dokuz.
sekiz yüz altmış vurmuşum ben de.
En çok ben vurmuşum. Bir el daha atalım hadi. Evet, Sentinel seçti. Ben bunu seçiyorum.
Aynı haritaya verdim bakayım. Aynen sonunda çıktı. Ve Amber almadım ben. Aa Thor çıktı, ben Thor alacaktım.
Abi.
En zorunu niye bana veriyorsun ki? İkiniz birbirinize benziyorsunuz ha.
O hangi karakter lan? Ha Thor.
Hangi tekme kısmına?
Sana tepeden indim ya böyle tekmeyle.
Oğlum bot hard'da diyorum ya. Geçen beri bütün botları ben temizlemiştim. Bot bile zor yani, öyle düşün.
Bot o kadar zorlamıyor sizi ya.
Yine de zor yani, canımızı azaltıyor, sana avantaj sağlıyor. <laughs>
Bot aa
Bana Thanos'u getirin!
Oo bak. Şimdi göreceksin sen. <laughs> Thanos'tan önce seni öldürecek. Şu an Thanos'tan intikam almaya gidiyor. Önüne çıkan herkes durdurabilir Thor.
sen botsun geber. Evet ben de Faruk. Şimdi abime intikam almak lazım.
Faruk canına baksana önce be. <laughs>
Tek yedim tek.
Tek yumrukta.
<laughs> Dur lan ben de tekme tokat savaşacağım. Çok zevkli. Hiç zevk, hiç zevkli değil, insan bot daha iyi yapıyor işi. Ben silahlarımla devam edeceğim.
Elektrik çıkıyor lan benden. Thor'un yan çarıyım ben.
Allah Allah. Tutturamadık ya, iyi mi? Topuzumu aldım sizden. Neyse bir şey denemedim lan.
Oo, hiç canım gitmedi lan neredeyse.
Dur bakalım bot nasıl dövüşecek.
Botla bak ikimiz de şimşek tanrısıyız. Ben tanrı mıyım onu bilmiyorum ama şimşek gücüm var.
Bot Umut'a gelince mala döndü. <laughs> Ben neden işemediğini buldum. Bilgisayar olduğu için saldırılarda dodge kullanabiliyor.
Lan biz öyle dojalamıyoruz lan, ne, ne ayaksın?
Adı üstünde hard ya yani.
Bir tutturabilsem neler yapacağım da. Lan yumruk da öldürecek beni.
Abi bu bot çok iyi ya.
Thor botu yapıyor bu işi. Gel lan.
Adam sen gelmezsin bak. Ya yürü git.
Oğlum bot kendini aşağı atıyor lan, ben onu bir türlü anlamadım. Niye öyle bir şey yapıyorlar?
Peşimden gelmeye çalışıyor mantık olarak. Ben de o ara...
Yani sen aşağı atlasan o da aşağı altı, ay, atla, aşağı atlayacak.
Ha, bir tane vursa öleceğim ben. Tüm, tüm Brawlhalla kariyerim biter bot ölürsem biliyor musun?
Bak olabilir öyle bir şey bak. <laughs> Ben çünkü neredeyse hiç vurmadım. <laughs> Ve bot yumrukla bile dövebiliyor. Çok tuhaf bir yeteneği var bu botun.
Tık ya yeter.
Bence
Beni nasıl dojladı ha?
bot çok iyi ben.
Ya benimki de yukarıdan vuruyor, aşağı vurmuyor benim çekiç. Fatih bir vursan öleceğim ben biliyor musun?
O yüzden vuracağım. Gelebilir misin? Gelemedi.
Yu yukarı doğru atlayabilseydim gelirdim biliyor musun?
La kart.
Faruk bak üç can götürdüm ben, üç can. Fatih'i bir kere, botu bir kere. Bot sen mi öldürdün ya da?
Oğlum ben bu el çok kötü oynuyorum ya.
Çok iyi aldım bu arada Faruk.
Aa. Ben
Botu aldıktan sonra gerisi bende bak. Botu al yeter bak. Botla ben oynayamam. Ben Fa bottan çok Fa Fatih'ten çok botta zorlandım biliyor musun?
Abi ben bu el hiç oynayamadım ya.
Benim haritam çünkü bu.
Ya ben sebebini bilmiyorum da bu el hiç oynayamadım ya.
Bot senin yeteneklerini çaldı, fark ettin mi? Senin gibi doyuruyor, senin gibi vuruyor.
Hakikaten bot beni çaldı ya. Yani yeteneklerimi emdi bot. Ben bot oldum bu el ya. Çok tuhaftı.
Şimşek tanrısı Excalibur'dan ölecek galiba.
Aşağı atlıyor lan bu. Yeteneklerimi çaldıysa. Aşağı atlıyor lan bu.
Yaptığın hataları da çaldı.
Çok iyi bir dodge ustası, görüyor musun? Çok iyi.
Tek yeteneği dodge atabilmesi biliyor musun?
Dodge atması öyle az buz yapılacak bir yetenek değil ama kuzen.
Vurması çok fazla değil. Dodge atıyor, ondan sonra yumruk atıyor. Silahla hiç vuramıyor ner- neredeyse. Faruk bizim daha üç canım, dört canımız var, onların bir canı var. Her türlü aldık bu arada. Faruk bile alabilir şu an.
Alır alır.
Alamaz Faruk. O olur olur, yeriz yeriz.
Emin misin Umut?
Sıkıntı yok. Bekle, ben bu eldiven alabilsem bir tane. Ha tamam.
Bıçaklı eldiven alındı. Dur kuzen, artık yeteneklerini biliyorum.
Ya biz zıplayabilsem, oraya yaklaşsam.
Yaklaştın, hadi gel. Yaklaştın ne oldu, hadi anlat bana. Yaklaştın ne oldu? Yani ben yaklaştığımda bir şey göremedim.
Ölürsem çok fena bro moment olacak biliyor musun? <laughs>
Yani öldü çünkü.
Öldürebilsem çok güzel bro moment olacaktı.
bir v dört atamaz herhalde ya.
Ata, atabilir bak, canı hiç azalmadı.
Bot ölünce yeteneklerimi geri verdi herhalde lan.
Fark ettim evet bak.
Bot ölünce yeteneklerimi geri verdi benim.
Bota bastık Faruk. Ağır ol düşman.
Al sana bombe.
Öldüm ya. Bot neden bütün özelliklerimi çalıyorsun? Kötü bot. Neyse arkadaşlar, bu bölümde, bu bölümlükten de bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.